Geçenlerde bir kanun değişiklik teklifi vermiştim. Vergi Usul Kanunu 359 ile ilgili. Bu Vergi Usul Kanunu 359 ile ilgili, çünkü bu şeyin içinde, reform paketinin içinde Vergi Usul Kanunu'nda, İhale Kanunu'nda bir takım değişiklikler yapılacağından bahsetmiş. Ben de ona baktım. Acaba Vergi Usul Kanunu'nda önemli bir değişiklik düşünülmüş mü diye. Maalesef düşünülmemiş. O da nedir derseniz şudur. Fatura, defter, kayıt vesaire gibi vergi kanunlarımıza göre tutulması gereken, gizlenmesi gereken ve maliyeye ibraz edilmesi gereken belgelerde tahrifat yapmak, hileli işlem yapmak, iki defter tutmak gibi suçlardan dolayı 2 ile 3 yıl cezalar vardır. Hele o sahte fatura hem düzenleyen hem kullanan iki defa ceza alır. Yani 2-3 yıl cezayı 2 ile çarpılır, 5-6 yıla çıkar. Bir de zincirleme müteselsil dediğimiz ceza kanununda olan suç bunda düşünülmemiştir ve her vergilendirme dönemi için çarpılarak 30-40 yıl ceza alan insanlar vardır ve bunların 70 bin Türkiye'de mahkemelerde dosyası vardır. Binlerce insan mağdur durumdadır.
Peki Hasan Bey, Tekrar döneceğim Size müsaadenizle.
Evet, evet. Çok önemli olduğu için bunun altını çizdim, vurgulamak istedim. Kamuoyunun bilmesi bakımından.